Bu arkadaş kim oluyor da insanların dayak hak edip etmediğine karar veriyor?
Hukukçu kanka.
Hukukçu herhalde.
Vay anasını ya.
İnsanların ailesi var falan fıstığı anlayamadım ben bir türlü.
Şey abi o herhalde hani atıyorum dayak yediler, aileleri var bu kişilerin, bu çocukların aileleri falan var falan fıstık. Ne haber fıstık?
<chuckles> Naber fıstık daha iyi.
<chuckles>
Falan fıstık. Falan filandır yani abi ne bileyim falanın yanına en uygun filandır yani. Falan filan diye devam edersin.
Falan filan falan fistan falan dersin de yani.
Ha fistan dersin.
Falan fistan dersin, fıstık ama
Aynen.
Fıstık değil mi?
fistan da olmuyor. Fıstık demiş ya çocuk resmen.
Fıs. Fıstık.
<chuckles>
Pislik.
Gram, gram. Gram ne olur yanına.
O anda abi
Bak bak yoruma bak. Ay ne kadar iğrençsiniz siz. Ya bakın çocuklar malum kitle yapmayın. Gördüğünüz gibi kalabalıklar yapan tenhada özü kabul olmuyor. Bir de karşısının açıklaması bekleyin. İkisi de kadına ve çocuğa vuracak insan değil. Kaldı ki can Kaldı ki Can'a Ersin Anlamacı küfür ettirenleri getirdi bu hale, gidin hesap. <clears throat> Olay nerelere bağlanıyor? Abi siz malum kişilerin kitleleri beni yoruyor. Bu arada ben Can'la geçen gün konuştum. Bilgi dahilinizde olsun. Can'la biz bir telefon konuşması yaptık. Aramızdaki muhabbetin artık uzamaması gerektiğini. Gerçekten e, uzamaması gerektiğini konuştuk.
<laughs> Abi az önceki yorumda kalabalıkta artistliği kim yapmış?
Hayır ben anlamadım. Kalabalıkta artistlik yapanın tenhada affı olmaz demiş adam resmen.
Ten, tenhaya
Tenha'da özrü. Bence bu olay tam tersi ama neyse.
tam tersi. Tam tersi inşallah tenhada karşılaşırız.
Buna parayla yorum atıldığını adım gibi eminim. Para.
sosyal medyada yapılan artistliğin kulüpte affı olmaz kardeş.
Renir racon.
Onu iki nokta üst üste ben nerelere geldim amk.
Yok yok o dediğim demeyecek muhabbet farklı bir muhabbet. Ben ee, bizimkilerin haberi yoktur galiba. Ben öylesine bir ee, araştım, konuştum. Dedim ki gerek yok bu aramızdaki muhabbetin uzamasına. Benim ee, kişisel bir mevzum var mı elimde? Yok. Benim senin de kişisel bir mevzum yok. Artık bu olay kapansın. İkimizin arası. On da benim aramda sadece ama. Yani gerisi umurumda değil. Şimdi Can aslında ben bunu söylüyorum. Özünde iyi bir çocuk da ara ara bazen galyana gelinebiliyor. Bu artık galyana gelinmemesi ve dikkatli olmasın. Bundan sonra bir şey olursa beni ara. Ben de bir şey olursa seni arayacağım dedim. Ee, çünkü kitlelerin artık gerçekten arada bazı bir kitle var ki onların hoşuna gidiyor bu. Bunun olmamasını artık istiyorum bir yanda. Ee, böyle bıraktık yani bu mevzuyu. Söyleyeyim.
Gram ne demek? Türkçe karşılığı.